Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Ömer Matlı Besi İşletmesi'ndeyiz. Bugün Ar-Ge konularımızın ilkiyle gündemdeyiz. İsmet Hocam ve Çağdaş'la beraberiz. Bugün aslında hayvan konforu ile ilgili bir denemeye başlıyor olacağız. Bu da bizi yetiştirme metoduna getiriyor olacak.
Doğru.
Buraya girmeden önce kısa bir giriş yapayım hocam şöyle. Biz biliyorsunuz sürekli sahadayız. Sizlerle, sizlerle veya bireysel olarak dolaşıyoruz. Aslında bu sürekli karşımıza çıkıyor. Herkesin kendi doğrusu olduğu bir çalışma örneği olacak bu. Sizin bir önceki programda söylediğiniz yere geldik hocam. Bu bizim kendimiz için yapmış olduğumuz değil, genel yetiştiriciler için yapılmış olan bir deneme olacak diyorum ve sözü size bırakıyorum.
Evet, doğru. Biz burada yetiştiriciyi aydınlatmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu toplumda dolaşan bir konuya cevap vermeye çalışıyoruz. Türkiye'de besi hayvanları iki veya birkaç yöntemle refah anlamında yetiştiriliyor. Bunlardan bir tanesi bağlı sistem. Bu yurt dışında da var. Özellikle yurt dışında küçük aile işletmeleri, süt sığırcılığı işletmeleri süt sığırlarını bağlı sistemde bakıyorlar. Özellikle İsviçre'de, İsveç'te, İsviçre'de görüyorum ben bunu. Kendim gördüğüm için söylüyorum. İtalya'da da görebiliyorum. Türkiye'de de Orta Anadolu'da, Ankara civarında, Doğu Anadolu civarında orta ölçekli veya küçük ölçekli aile işletmeleri, bazen nispeten büyük ölçekli de sayılabilecek işletmeler hayvanların bağlı sistemde bakıyorlar. Adapazarı civarında, bak aklıma geldikçe gördüğüm yerler aklıma geliyor. Bağlı sistemde barındırıyorlar ve bu bağlı sistemden memnun olduklarını söylüyorlar. Hem performans anlamında hem yemden yararlanma anlamında veya her yönüyle diyelim. Peki diyoruz biz onlar neden hani serbest dolaşımlı sistemde bunu yapmıyorsun? Diyorlar ki serbest sistemde biz daha az kilo aldığını gördük. Bağlı sistemde hayvan bağlı kaldığı için ve birbirleriyle itiş kakış yaşamadığı için daha iyi sonuç alıyoruz diye söylüyorlar. Fakat aynı anda yaptıkları bir deneme yok. Belki başlarından öyle bir olay geldi. Serbest sistemde bakıyorlar, sonra bağlı sisteme geçtiler ama zannetmiyorum. Bir yetiştirici grubu da diyor ki biz de öyle düşünüyoruz. Serbest sistemde hayvanlar daha iyi gelişiyorlar, daha iyi kilo alıyorlar gibi konular var. Bu yetiştirici grupları içerisinde bir grup daha var ki onlar diyorlar ki hayvan başına metrekareyi daraltmak daha iyi, daha kazançlı. Neden? Metrekareyi daralttığın zaman aynı padoğa daha fazla hayvan koyabiliyorsun. Bunun ölçüsü beş beş buçuk metrekareye kadar düşürülebiliyor. Hatta bazı yerlerde üç buçuk metrekareye kadar düşürdüğünü gördüm. Fakat onlar da hani hayvan haklarına aykırı. Yani hayvan doğru düz yatacak yer bulamıyor. Fakat daha fazla belki kar elde ettiklerini düşünüyorlar. Bir grup yetiştirici de bunu söylüyor. Dolayısıyla bizim araştırdığımız burada aynı araştırma içerisinde üç tane grubumuz var. Bir tanesi bağlı sistem. Bakın arkamda görüyorsunuz. Bildiğimiz bağlı sistem. Hayvanları barındıracağız, besleyeceğiz. Onların üzerinde ne yapılacağını Çağdaş söyleyecek. Diğer grubumuz, onu da göreceğiz. Orada hayvan başına yedi buçuk metrekare, değil mi? yedi buçuk metrekare düşecek şekilde bir uygulamamızda.
Evet hocam.
Belki bunu daha deneye başlamadık. beş beş buçuğa düşürebiliriz. Eğer uygun hayvan bulabilirsek deneye uygun. Standarda indirebiliriz. Biraz hafif büyük gibi duruyor. Olsun.
Bir de diğer grubumuzda hayvan başına otuz metrekare değil mi? otuz metrekare yani çok geniş. Bunda kastımız ne? Çünkü biz burada Bandırma'da bu işletme biliyorsunuz. Ömer Matlı Hayvancılık Uygulama Araştırma Merkezi'nin besi işletmesinde geçtiğimiz yıl Ar-Ge faaliyetleri yaparken burası çok, çok büyük bir işletme.
Evet.
İşletmeyi tam manasıyla dolduracak hayvanımız yok ve pek çok hayvanımız çok geniş geniş padoklarda kaldılar ve biz bunlardan çok iyi sonuç aldık. Tabii bu sonuçların bizim hani ispat etmemiz gerekiyor. Bunların çok iyi olup olmadığını. O yüzden de aynı anda deneye ihtiyacımız var. Orada da otuz metrekareye hayvan başına düşeceğiz ki dünya standardı toprak bir alanda süt sığırı işletmelerinde minimum yirmi dört metrekaredir hayvan başına olması gereken alan. Biz otuz metrekarede tuttuk besi hayvanında. Daha küçük de olabilir ama buranın şartları bu şekilde. Böyle bir deneyimiz var. Çok geniş alanda bağlı olmayan serbest dolaşımlı bir deney grubumuz. Daha dar bir alanda yine serbest dolaşımlı ikinci deney grubumuz. Bağlı sistemde üçüncü deney grubumuz. Aynı deneyde üç tane grubumuz var.
Evet. Aslında kurbandan önce sizinle de çekimlerini yapmıştık ya, kurban hayvanın bakım ve beslemesine yönelik. Biz bunu aynı zamanda yetiştiriciler tarafında da çekmiştik. Sakarya, Bolu, Düzce ve İzmit hattında iki ay boyunca hızlı bir rutumuz olmuştu.
Heh. Evet.
Orada söylediğiniz bütün denklemleri gördüm hocam. Bağlı sistemde, niye bağlı sistemde bakıyorsun? Bunu bakmak zor olmuyor mu? Aynı zamanda büyük hayvan olduğu için diyor ki ben yıllardır bu şekilde bakıyorum, çok memnunum.
Hı. Evet. Tamam.
Hayvan az hareket ediyor, kilo aldırıyor.
Evet. Tamam.
Oradan çıkıyoruz, başka bir işletmeye gidiyoruz. Bizim gibi geniş geniş hayvan diyor refah önemli. İstediği zaman yatsın, istediği zaman kalksın. Onun da ayrı bir şey var. Hiç denememiş, o şekilde öğrenmiş, onun doğrusu olmuş. Oradan çıkıyoruz, sıkışık ama serbest.
Serbest ama az önce dediğimiz gibi beş metre, beş buçuk metre, üç buçuk metreye kadar düşebilir hayvan başına düşen alan.
Evet. Aynen.
Evet, onu söylüyorsunuz.
Aynen. Biz de bakalım şimdi bunun sağlamasını yapacağız. Peki bunun...
Yani bu yetiştiricilerden bizim kendi aralarında tartışıp herkesin benimki doğru dediği bir deneyi aynı anda yapıyoruz.
Evet. Evet. Aynen hocam işte dedim. Üç günde aynı işletmeye gezdim.
Evet, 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 doğru.
Herkesin kendi doğrusu. E biz de onun karşılığında bir şey diyemiyoruz. Konfor bu şekilde olmalı, beslenme bu şekilde olmalı. Ama adamın doğrusu o, yapacak bir şey yok. Biz bunun sağlamasını yapıyor olacağız. Çağdaş'cığım bunun sağlamasını nasıl yapıyor olacağız?
Biz burada ülkemizde çokça tercih edilen kombine ırklardan biri olan simental ırkı hayvanlarla bu üç grup halindeki denemeyi yürüteceğiz. Burada hayvanların beslenmesinden altlıklarında kullanılan materyale kadar her şey aynı olacak. Tüm şartları aynı ortamda bulunuyorlar. Hava sıcaklıkları, nem oranları aynı şartlarda barınacaklar. Burada sadece hayvanın bağlı olup işte neredeyse hiç hareket etmeden yaşamasıyla az hareket edebileceği bir alanda veya çok geniş, çok rahat hareket edebileceği bir alanda besi performansını takip edeceğiz. Yani günlük canlı ağırlık artışlarını ve yem tüketimlerini kontrol edeceğiz. Yemden yararlanma oranlarına bakacağız. Aynı zamanda da hayvanların hangi ortamda daha az strese girip daha az stres hormonları ürettiğine vücutlarının ölçümünü yapacağız ve bunların da et kalitesinin üzerine etkisini inceleyeceğiz açıkçası.
Aslında demin hocamın dediği gibi bizim işletme çok geniş geniş bir alan. Tabii burada bunu yapıyor olmak artı getirir. Peki bu bağlı sistemde çıkarsa ne olacak hocam sizce?
<laughs> O zaman işte düşünürüz ama biz o zaman mahvoluruz. <laughs> Çünkü yıllarca serbest sistemi daha iyi diye anlattık ama bu bir bilimdir.
Evet.
Bilim er geç doğrusunu ortaya çıkartır.
Bizim şimdilik beklentimiz serbest sistemin daha avantajlı olacağı, hatta geniş alanda bakılan, ama tabii bunun ticari hesabı farklı olabilir. Ben de merak ediyorum açıkçası. Evet. Bağlı sistemde ortaya çıkarsa daha farklı bir konu konuşulur veya yönlendirme yapılır. Bilmiyorum artık.
Hı hı.
Çıkan sonuçları göreceğiz, paylaşacağız. Bu tamamen Ömer Matlı'nın kendisi için değil, sahadaki insanlara yön vermek amacıyla yapmak istediğimiz konu olarak çok basit bir çalışma.
Evet. Basit ama sonucu gerçekten çok etkili olacak ve bayağı bir çarkantı yaratılacak bir sonuç.
Evet. Sonucu etkili olabilir. Sonucu etkili olabilir. E, yapabilir çünkü bundaki bizim şeylerimiz şu, öngörülerimiz, hani serbest sistemde daha iyi bir karkas randımanı bekliyoruz. Kesimden sonra düşük P H nedeniyle raf ömrü daha uzun bir karkasın kararma olayı özellikle bağlı sistemde daha çok olduğunu tahmin ediyor.
Raf ömrünün uzaması.
Bekliyoruz daha doğrusu. Bunları göreceğiz. Yine işkembeyle ilgili faaliyetlerin serbest sistemde daha iyi, iyi bir işkembe sağlığı olacağını tahmin ediyoruz. Bizim ama bizim tahminlerimiz. Böyle öngörülerimiz ama bakalım ne kadar doğru.
Çağdaş hayvanlar ne zaman gelecek ve ne kadar sürecek?
Bu araştırmamız önümüzdeki hafta başlıyor. üç yüz kilogram bandındaki hayvanlarla besiye başlayıp bunu beş altı ay içerisinde tamamlamayı ve bu çalışmayı da besi sonuna kadar sürdürmeyi planlıyoruz.
beş altı ay çok uzunmuş.
Efendim?
<laughs> Ama arada siz bana tüyo verin değil mi hocam?
Sab- sabırla bekliyor olacaksın.
<laughs> Ben paylaşmam, sadece ben bileyim yeterli benim için.
Evet. Evet, sabırla bekliyor olacaksın. Tabii ara tartımlar yaparız diye bekliyoruz.
Tabii aylık olarak düzenli rutin tartımlarımız var zaten.
Ha. O tartımlar sırasında belli olabilir. Belki de şu olabilir, büyüdükçe de değişebilir.
Evet.
Özellikle dar metrekare ayırdığımız hayvan grubuyla geniş refah alanı olan hayvan grubu arasında belki büyüdükçe daha büyük farklar ortaya çıkmaya başlayabilir.
Evet.
Yani şu an küçük oldukları için yedi metrekare veya beş buçuk metrekare ile otuz metrekare arasında bir fark olmayabilir ama büyüdükçe belki değişebilir. Yani bilemiyorum.
Sıkışma şeyleri, ortamları, hareket etmeleri falan.
Bir araştırma sonunu beklemeden hiçbir şey denmez.
Evet.
Bunlar uzun vadeli araştırmalar. Bilimde iki türlü araştırma vardır. Uzun vadeli ve kısa vadeli. Kısa vadeli araştırmada bir sonuç elde edersiniz. Bunu bir anda aa ben böyle buldum diyemezsiniz. Uzun vadeli araştırmalara esas yön verir. Fakat uzun vadeli araştırmaların da dezavantajı çok uzun süre uğraşırsınız. Sağ olsun bizim bilim insanları dünyada ve Türkiye'de hemen on günde, yirmi günde, otuz günde araştırma yapalım. Sonuçlarını elde edelim, <laughs> konuşalım. Yani böyle olmaz. Emek vereceksin.
Ben merak ederim.
Merak, evet. Aynen.
<laughs> Merak iyidir ama insanı dinamik tutar hocam.
Evet, evet, evet. Evet, doğru.
Peki ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman hayvan girişlerinde yine tartımları yapılırken ve uygulamaları yapılırken burada olacağız. İnşallah onları da paylaşmaya başlarız sıra sıra.
Tamam.
Çok teşekkür ettim. Ağzına sağlık.